Arkadaşlar bazen boşuna demiyoruz. Renault pişmanlıktır. Gerçekten de pişmanlıktır. Yani ben e, daha önceki videolarımda Renault Express ile ilgili bazı videolar çekmiştim. Arkadaşlar zaten dediğim gibi hani direksiyonun sertliği ve konforsuzluğu bir yana, onun dışında bugün bir servise gittim. E, hata ışığı yanıyordu. S O S bu acil yardım hata ışığı yanıyordu. Servise gittim. Servisin söylediği şu. Eğer ki biz arızayı tespit ettik, siz eğer tamiri ettirmeseniz veyahut da tamir ücretini vermeseniz veyahut da parça değişecek, örnek vereyim, anten değişecek on beş bin lira yirmi bin lira. Bunu bizden yaptırmasanız beş bin lira ücret ödeyeceksiniz diyor. Yani arkadaşlar benim orada demek istediğim şu. Kardeşim sen hani bana ilk önceden de zaten fiyat da vermiyorsun. Bak kardeşim bu işlem şu kadar tutar demiyorsun. Yani işlemin şu kadar T L tutacağını söylemiyorsun. Yani diyorsun minimum beş bin, maksimum yirmi beş bin, otuz bin. Ya kardeşim beş bin ile otuz otuz beş bin arasında dağlar kadar fark var. Hadi beş bine diyeceksen hadi sana beş bin vereyim, bu arıza ışığını, bu sorunu gider. Ama sen diyorsun ki otuz da tutabilir. Ya otuz tutarsa ben niye otuz vereyim? Belki ben tamir ettirmek istemem. Belki ben o ara o kadar gücüm yoktur. Ve hatta müsait değilimdir. Ama adam diyor o zaman beş bin lira ödeyeceksin. Yani sırf o hatayı, o arızayı tespit ettiği için beş bin T L Renault servisi para istiyor. Ee, bu da hangi servis? İzmir Çiğli e, Renault Ermat servisi. Bugün gittim, hatta onlarla tartıştım. Sonra çıktım. Yani böyle saçma bir şey de var arkadaşlar. Eğer e, Renault araç alacaksanız ve garantisi bitecekse bu tür şeyler sizin başınıza geleceğinizi bilin. Yani örnek vereyim, herhangi bir e, sıkıntı oldu aracınızda, götürdüğünüz zaman en az beş bin lira ücret istiyorlar arkadaşlar. beş bin, beş bin beş yüz lira ücret istiyorlar. Neymiş? İşte biz orada işçiliğimiz var. Ya kardeşim sen yani orada makineyi bağladın. Makineyi, cihazı bağladın. on dakikada bir sorunu çözdün. Sorunu buldun on dakikada. on dakikalık bir iş için ben niye sana beş bin lira para vereyim ya? Yani bir de sorunu da hani e, gidermiyorsun. Yani gidersen otuz bin lira paradan bahsediyorsun. Çok saçma arkadaşlar. Bunları e, bilmenizi istedim. Bu yüzden bir video çektim.